Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili çocuklar, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin çocukluk hayatını siz güzel çocuklarla beraber bir yolculukla takip etmeye çalışıyoruz. Rabbimize ne kadar hamd desek az. 7. programımıza erişmiş olduk. Bugünkü programımızda da, öncekilerde de zaten birçoklarında ama bundan sonrakilerde de Allah Resulü'nün o güzel hayatından bazı şeyleri beraberce kavramaya çalışacağız. Şu anda kaldığımız yeri bir hatırlayalım. Efendimiz daha yeni süt annesi Halime ile birlikte Mekke'ye annesinin yanına dönmüş. Annesinde muhteşem bir sevinç var. Çünkü 5 yıllık hasret sona ermiş. Annesi onun gelişiyle birlikte farklı bir hale girmiş. Dedesi seviniyor, amcaları seviniyor, halaları seviniyor. Mekke'de özellikle Abdülmuttalib'in evlerinde, Abdülmuttalib'in yakınlarının evlerinde Muhammed'in gelişiyle sallallahu aleyhi ve sellem farklı bir hava esmiş. O bir müddet kalıyor Mekke'de. O annesi hasretini giderme adına Mekke'de farklı işler yaşanıyor. Bazı hatıralara şahit oluyoruz o günlerle alakalı. Ama annesinin aklında hep bir şey var. Yesrib'e, yani daha sonraki adıyla Medine'ye gidip hem babasının babası yani dedesinin dayıları olan o akrabalarla çocuğunu tanıştırmak, hem de babası Abdullah'ın kabrini ziyaret etmek. Aslında Amine annemiz, bazı kaynaklarda o bilgi var, her sene gitmiş Yesrib'e, Medine'ye ve o kabri ziyaret etmiş. O sene gelince artık Allah Resulü 5 yaşlarına varınca biraz geciktirmiş ki oğlu Muhammed'i de kendiyle beraber götürsün. Çünkü annesi istiyor ki oğlu Muhammed de babasının kabrini ziyaret etmiş olsun. Dolayısıyla böyle bir plan yapıyor ama Amine annemizin planının üstünde bir plan daha var. O Allah'ın planı. O plana göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oralara gidecek, oralarda bir müddet bulunacak. Neccaroğulları mahallesinde bir müddet kalacak. Çünkü yıllar sonra oraya hicret edecek aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Cenab-ı Hak o kendi planıyla aslında küçük Muhammed'i yıllar sonra hicret edeceği o yurda götürmüş oluyor. Burada parantez içerisinde bir şeyi söyleyelim, sizin de muhakkak dikkatlerinizi çeksin böyle şeyler ama biz bir daha altını çizmiş olalım. Bakın Efendimiz aleyhissalatü vesselam şu anda 5-6 yaşlarında 3 bölgede yaşadı Efendimiz bu yaşına kadar. Mekke'de yaşadı, Badiye'de, yani Sad oğullarının köyünde yaşadı. Şimdi biraz sonra ayrıntılarını göreceğiz. Yesrib'de babasının babası, dedesinin dayıları, öyle diyelim ki daha iyi anlaşılsın. Bazen babasının dayıları denir ama aslında dedesi Abdülmuttalib'in dayılarının bulunduğu o yere de gidecek ve orada da kalacak. Bu üç yerden aleyhissalatü vesselam Efendimiz çok güzel bilgiler, çok güzel tecrübeler elde edecek. Mekke zaten ticari bir merkez olan bir şehirdir. Kabe'nin olduğu şehirdir. Orada çok farklı şeylere şahit olacak Efendimiz. Sonra onlar hepsi onun için ayrı ayrı tecrübeler olacak. Gitti Badiye'ye, çöle, yani Sad oğullarının köyüne. Orada bedevilerle beraber yaşadı. Köye ait birçok şeyi orada görmüş oldu. Şimdi Yesrib'e gidecek. Yesrib bir şehir, ziraatin, tarımın çok olduğu bir yer. Orada da başka şeylere şahit olacak. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabir caiz ise eğer hep böyle bilgi dağarcığını dolduruyor. Farklı bir biçimde tecrübeler elde ediyor. Çünkü ileriki bir aşamada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanların huzuruna bir peygamber olarak çıktığında bu elde ettiği bilgiler o gün ona çok farklı imkanlar sunacak. Ama burada bir şeyi siz çocuklar olarak üzerinize alarak anlamanız lazım. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam çok meraklı bir çocuk. Merak da ilmin hocası, sorular soruyor, tecrübeye inanıyor, bilgiler alıyor Efendimiz. Öyle çok böyle kendi içine kapanık bir çocuk değil, etrafıyla ilgili her şeyden haberdar olmaya adına bir adımları var, etrafı okuyor, insanlarla münasebetleri var. Meraklı olduğu için de hep böyle bazı şeyleri sorarak iyice öğrenip onları kendi zihninde kaydediyor. Bunlar hep ileriki bir aşamada dediğim gibi farklı faydalara sebebiyet verecek. Onun için benim güzel çocuklarım, sizin de böyle olmanız lazım. Merak çok güzel bir şey eğer iyiye kanalize edilirse, soru sormanız, bir şeylerin arkasına düşmeniz, bilgi alma adına gayret içerisinde olmanız. Onun için Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin o çocukluğunun üzerinden bunları her zaman için siz de zihin dünyanızda tutun ki bu güzel günlerinizi aynen Allah Resulü'nün yaşadığı bereketle yaşama adına bir gayret içerisinde olun. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi Amine annemiz işte Yesrib'e gitme adına bir karar verince tarih sahnesine bir kadının daha çıktığını görüyoruz. O kadının o günkü adı Bereke. Sonraki adı Ümmü Eymen olacak. Niye sonraki adı Ümmü Eymen olacak? Çünkü o birisiyle evlenecek, o evlilikten Eymen isminde bir oğlu olacak. Araplarda da öyle bir gelenek var, künye denir bunlara. O ilk çocuğundan dolayı künyelenecek, o da Ümmü Eymen diye tarih geçecek. Biz Ümmü Eymen'i İslam tarihinde epey biliyorsunuz, duyuyoruz. Farklı bir biçimde ona ait bilgiler de muhakkak içinizden bazılarının zihninde, aklında vardır. Şimdi bu Ümmü Eymen annemiz O yolculuk sırasında çok farklı bir biçimde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme dadılık yapacak. Sonraki süreçte de Efendimizin annelerinden biri olacak. Zaten Efendimiz annemden sonra annem diyecek Ümmü Eymen'e. Çünkü onun yanında anneliği farklı bir biçimde tadacaktır Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için bu Ümmü Eymen adını hiç unutmayın. Zaten benim bu programlar sırasında size verdiğim bazı isimler var. O isimlerin altını siz çizin, en son bir daha onlara döneceğiz. O isimlerin üzerinden de ayrıca mesajlar almış olacağız. Şimdi büyük ihtimalle Mekke'den bir kervan çıkacak. Çünkü o günlerde tek başlarına yolculuk etmeleri, hele Mekke'den Medine'ye 400 küsür kilometrelik bir mesafede yolculuk etmeleri o günkü şartlarda mümkün değil. Kervanlara katılır, insanlar toplu bir biçimde giderler. O günde Amine annemiz yanına iki tane deve alıyor. Muhammed'i önüne oturtturuyor. Diğer deveye de Bereke, diğer adıyla asıl sonraki bilinen adıyla Ümmü Eymen annemiz, böylelikle yola koyuluyorlar. Güzel bir yolculukla Yesrib'e gidiyorlar. Yesrib'e varışlarında selametle oraya vardıklarına şahit oluyoruz. Kaynaklarımızdan öyle okuyoruz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o yol boyunca annesinden babasına ait bazı şeyler duyuyor. Oradaki akrabalarına ait bazı şeyler duyuyor. 5 senedir Mekke'de değil, o Mekke'de olmadığı süreçte annesinin yaşadıklarına ait bazı şeyler duyuyor. Yolda bazı şeyleri merak ediyor, soruyor, öğreniyor. Kendisi farklı bir biçimde onlardan bilgiler alıyor. Böyle güzel bir tatlı bir yolculuğu oluyor. Yesrib'e vardığı zaman da heyecan dorukta. O zaman akrabaları Amine annemizi ve küçük Muhammed'i, yanlarındaki Bereke isimli o günlerde 17 yaşındaki gencecik bir hanım olan küçük anneyi, Ümmü Eymen'e öyle de demek lazım, küçük anneyi karşılıyorlar. Çok güzel bir misafirperverlik ortaya koyuyorlar. Onları bir eve yerleştiriyorlar. O evde biraz istirahat ettikten sonra Amine annemiz tutuyor Muhammed'in elini, o günlerde 6 yaşında, hemen Abdullah'ın kabrinin başına getiriyor. O kabrin başında yaşananlar, orada Abdullah'ı hiç görmemiş babasını küçük Muhammed, ona rağmen oradaki hissiyatını anlayabiliyoruz. Farklı bir biçimde o hissiyata da şahit olduktan sonra bir aylık bir Yesrib hayatı başlıyor sallallahu aleyhi ve sellemin. Aslında daha uzun kalmayı hedeflemişler ama biraz seyahatleri kısa sürmüş. Onun da nedenini birazdan anlayacağız zaten. O bir aylık seyahatte neler neler yaşanmış. Allah Resulü nice şeylere şahit olmuş. Biz onu bazen kendi lisanından, bazen başkalarının aktarımından öğreniyoruz. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o günlerde 6 yaşında ya, yıllar sonra 53 yaşında hicret edecek oraya. 47 yıl Aradan geçmiş. Dikkat buyurun benim güzel çocuklarım, 47 yıl sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sanki dün gibi o 6 yaşındaki seyahatini anlatıyor. Yanındaki sahabe efendilerimize gösteriyor. Görüyor musunuz şu evi diyor. Benle annem geldiğimizde o evde kalmıştık. O evin damını, çatısını görüyor musunuz? O çatıda biz oyunlar oynamıştık. Şu ağacı görüyor musunuz? O ağacın altında Ensar'ın çocuklarıyla şöyle şöyle oyunlar oynamıştık. Şurada bir su birikintisi var, bir göl, onu görüyor musunuz? O gölde biz o çocuklarla yüzmeyi öğrenmiştik. Şurada Enise isimli bir kızla şu oyunu oynamıştık. Allah Resulü gördüğü her şeyi böyle güzellikle anlatıyor. Hafıza zaten o biçim. Ondan dolayı 47 yıl önce yaşadıkları o hatıraların hepsini birer birer anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Neden bir ay gibi kısa sürdü? Ona ait bazı işte rivayetler var elimizde, hatıralar. Mesela Efendimiz yine kendisi anlatıyor. Ben diyor işte orada oynarken Yahudilerden iki tane bilgin bana böyle baktılar baktılar baktılar, bir şey söylemeyip gittiler. Ertesi gün bir daha geldiler, bu sefer beni çağırdılar, ben yanlarına gittim, bana bir şeyler sordular, onların sordukları sorulara cevaplar verdim. O zaman bizim akrabalarımız da o konuşulanları duydular. O konuşulanları anneme aktardıklarında annem dedi ki artık biz bir an önce gidelim, çünkü bizim burada kalmamız çok emniyetli olmayacak. Böylelikle biz bir ay kısa bir sürede döndük diyor. Yani orada Yahudi bilginler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'de bazı özellikleri ve vasıfları fark edip bunların üzerinden konuşmalar olunca Amine annemiz de endişelenerek seyahatini biraz kısa tutmuş oluyor. Zaten buna ait bir rivayeti Ümmü Eymen annemiz de naklediyor. Yine o Yahudi bilginlerden bazıları gelip işte Efendimiz'i çağırıyorlar yanlarına, Ümmü Eymen onların aralarındaki konuşmalara şahit oluyor. O da aktardıktan sonra Amine annemiz artık bir an önce dönme adına bir harekete geçmiş oluyor. O bir aylık seyahatten sonra dönüş yoluna giriyorlar. Şimdi dönüş yolunda Medine'den 190 kilometre uzaklıkta Ebva denilen bir köye gelince Amine annemiz hastalanıyor. Öyle ki bazıları yanlarındakiler işte özellikle Ümmü Eymen annemiz yolculuktan kaynaklanan bir hastalık olduğunu zannediyor. Ama bir müddet sonra bakıyorlar ki artık hastalığı daha da ağırlaştı. O ağırlaşıp vefat yoluna düşünce Amine annemiz çağırıyor küçük Muhammed'i yanına. Öyle bir sarılıyor, öyle bir sarılıyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i sanki böyle içine çekecek bir anne hasretiyle. Yıllar sonra çocuğuyla buluşmuş, şimdi de vefat yolunda, o vefat edeceğine dair bazı şeyleri hissedince çocuğuna karşı o hasretini böylelikle ortaya koymuş oluyor.
Ve orada Amine annemiz işte bir şeyler söylüyor küçük Muhammed'e, hastalandığını söylüyor ve o hastalığın adının ölüm olduğunu söylüyor. 6 yaşında bir çocuk Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölümün ne olduğunu, bu ölüm hastalığının diğer hastalıklardan farkının ne olduğunu anlayabilecek bir düzeyde mi? Vallahi anlayabilecek bir düzeyde. Bu hastalığın adı ölümdür deyince Amine annemiz ne diyor biliyor musunuz küçük Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Yani sen de babam gibi bir daha gelmeyecek misin diyor. Bunlar orada bulunan herkesi gözyaşlarına boğuyor. Ümmü Eymen annemiz ağlıyor, Amine annemiz ağlıyor, küçük Muhammed ağlıyor. Ve Amine annemiz orada birkaç satırlık bir konuşma yapıyor. O kaynaklarımızda var ki içler acısı bir konuşmadır o, yani bir annenin evladına karşı olan son sözleridir o. Ve o anda ruhunu Rahman'a teslim ediyor annelerin annesi olan Amine annemiz. 6 yaşında küçük Muhammed gözlerinin önünde annesinin vefatını izliyor ve o anda ya ümmi ya ümmi diye bir haykırışı var Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in. Ümmü Eymen annemiz onu teskin etmeye çalışıyor. Alıyor oradan götürüyor, biraz farklı şeyler söylüyor. Biraz başka şeyler söylüyor, artık ne söylemişse o anda Ümmü Eymen annemize küçük Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle bir şey söylüyor. Ey Ümmü Eymen, anne yüzü unutulmayacak bir yüzdür. Gerçekten de öyle. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 6 yaşında annesini gözlerinin önünde Rahim-i Rahman'a yolcu ederken bu sözleri söylüyor ve hiçbir zamanda hayatının sonuna kadar da unutmuyor. Nasıl unutmadığını şimdi göreceğiz. Sonra gözlerinin önünde toprağa veriliyor annesi. Onun o hissiyatını anlamış olmamız lazım. Siz çocuklar benden daha iyi anlarsınız. Annesinin toprağa verilişine şahit oluyor. Kendisi toprak atıyor ve adeta gözyaşlarıyla o kabri suluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o günden sonra annesini hiç unutmadığına dair kaç tane rivayet okuruz biz? Kaç tane? Mesela bakın, yıllar geçmiş aradan Efendimiz aleyhissalatü vesselam 50 küsür yaşında. Bir gün Mescid-i Nebevi'de, Medine'de insanlara yatsı namazını kıldırıyor. Ama nasıl bir hissiyatla kıldırıyorsa Fatiha suresini okurken gözyaşları içerisinde. Öyle ki ağlamaktan Fatiha suresini tamamlayamıyor. Nice sonra biraz kendisini toparlıyor sallallahu aleyhi ve sellem, Fatiha suresini okuyor, namazı bitiriyor. Sahabi efendilerimizden bir tanesi gelip ya Resulallah diyor, çok duygulandınız, niye bu hale girdiniz diye Efendimiz'e soru soruyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine damla damla gözünden yaş akarken diyor ki Namazda Fatiha suresini okurken birden annem aklıma düştü. Dedim ki ah keşke annem şu anda hayatta olsa. Ben namazı bitirsem, gitsem yanına, başımı koysam dizine, o da benim saçlarımla oynasa. Ona anneciğim desem, ey anneciğim diye hitap etsem, o da ey Muhammed'im dese, bana o hitapla karşılık verse ve ben hasretimi biraz onunla gidersem. Bu sözleri söyleyince sahabe de gözyaşlarına boğuluyor. İnsanın yaşı kaç olursa olsun benim güzel çocuklarım, anne ve baba insanın iki kanadıdır. Hele o kanatlardan anne öyle bir kanattır ki insan inanın ki onlarla hayata tutunur. Zannetmeyin ki sadece çocuklar o hissiyatı yaşar. Bakın ben 50 yaşına merdiven dayamış bir abinizim, bir hocanızım. Ben kaç yıl önce annemi de babamı da Rahim-i Rahman'a yolcu ettim. Ama o hasret hiç bitmiyor, hiç bitmiyor. Hatta insanın yaşı biraz ilerleyince anne ve babaya karşı olan iştiyakı, hasreti, sevgisi, özlemi daha da artmış oluyor. İşte onu görüyoruz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel hayatında. Şimdi Efendimiz aleyhissalatü vesselam Medine'ye hicret ettikten sonra biliyorsunuz hayatında 28 tane gazve var. Biz neye gazve diyoruz? Eğer bir askeri birliğin komutanı Resulullah olmuşsa, yani bizzat Efendimiz o askeri birliğin başına komutan olarak katılmışsa onlara gazve deniyor. Resulullah kendisi komutan değil de sahabeyi göndermişse onlara da seriye deniyor. 28 tane gazve var. O gazvelerden ilki de Allah Resulü'nün annesinin kabrinin bulunduğu yere Ebva'yadır. Ebva'ya doğru giderken Allah Resulü'nün hep aklında acaba fırsat olur mu annemin kabrini ziyaret edeyim diye bir hissiyatı olmuştur ama imkan olmamıştır. Belki de bir başka rivayete göre Allah o günlerde ona izin vermemiştir. Ama o olayın üzerinden 4 yıl geçince, yani hicretin 6. yılında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 1400 sahabiyle Hudeybiye'ye doğru yola çıktığında umre yapma maksadıyla biliyorsunuz Mekke'ye geliyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. O zaman diyor ki ben Rabbimden annemin kabrini ziyaret etmek için izin istedim, Allah da bana izin verdi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o 1400 sahabinin gözlerinin önünde, yani onların bakışlarının önünde annesinin kabrine doğru geliyor. O anları kaç sahabi bize rivayet ediyor. Yıllar geçmiş aradan, kabir birileri tarafından ziyaret edilmediği için biraz dağılmış. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz sanki annesi yeni vefat etmiş gibi O kadar farklı bir hissiyatla o kabrin başına oturmuş, gözyaşı dökmüş, annesi için dua ve istiğfarda bulunmuş. Sonra kalkmış kabri düzeltmiş, o taşlarını düzeltmiş, kabrin daha belirgin bir hale gelmesi için gayret göstermiş. Orada çok üzüldüğünü görünce bazı sahabe efendilerimiz ya Resulallah çok üzüldünüz, niye bu haldesiniz diye soru sormuşlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu benim annemin kabridir. Allah o kabre ziyaret için bana izin verdi. Ben de annemi ziyaret ederken onunla geçirdiğimiz günleri tefekkür ettim. Ona olan özlemim, hasretim farklı bir hale geldi diyerek hasretini ortaya koymuştur. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatının sonuna kadar hep o hasreti yüreğinde taşımıştır. Sonra biz başka rivayetlerde ister Mekke fethine Efendimiz gelirken ister veda haccı sırasında o kabre yine uğrayıp yine ziyaret edip yine aynı hissiyatlarla orada farklı bir hale girdiğini de okuyoruz. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselamın annesine karşı olan o hasreti hiçbir zaman dinmiyor. Şimdi o anne Ebva'da vefat edince küçük anne olan Ümmü Eymen, o günkü adıyla Bereke, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gerçekten tam anlamıyla bir annelik yapıyor. Onu teskin etmeye çalışıyor, ona farklı şeyler söylüyor. Sonra onu sağ salim bir biçimde başka hiçbir sıkıntıya uğramadan Mekke'ye getirip dedesine emanet ediyor. Dedesi Abdülmuttalip gelini Amine'nin vefatını da duyunca çok üzülüyor. Çok, ama yapacak hiçbir şey yok. Emir büyük bir yerden, ölümü takdir eden Allah'tır. Allah'ın o takdirine karşı da söylenecek hiçbir şey yoktur. Dede Abdülmuttalip o güne kadar torununa karşı çok çok ilgilidir ama o günden sonra o ilgisi kat kat artacaktır. Aslında Dede Abdülmuttalip o güne kadar torunu Muhammed'e baba olmuştur. Ama annesi vefat edince hem baba hem anne gibi torununu böyle kolları arasına almış, kanatları arasına almış, ona 2 yıl boyunca öyle bir ilgi göstermiştir ki o ilginin çok farklı faydaları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dünyasına, hayatına yansımıştır. İnşallah bir dahaki hafta dersimize ulaştığımızda dedesiyle torununun, o güzel torunla o güzel dedenin hatıralarını beraberce işlemiş olacağız. Bugün bu kadarıyla iktifa edelim. Şimdi bakalım sorularınız ne bu hafta? O sorularınıza da cevap vermeye çalışalım. Bakalım ne sormuş kardeşleriniz.
Diyor ki bir kardeşiniz, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neden Yesrib ismini değiştirip Medine yapmıştır? Yesrib'in anlamı kötü bir şey mi ki Peygamberimiz bu ismi değiştirmiştir? Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazen mekan isimlerini, işte burada olduğu gibi şehir ismini, bazen şahısların isimlerini ismin taşıdığı mana eğer kötüyse, çağrışımı kötüyse, farklı şeyler çağrıştırıyorsa, aslında taşıdığı o mesaja uygun bir anlamı yoksa değiştirmiştir. Yesrib o beldenin adı, daha önceden Yesrib bin Vail isimli bir şahıstan dolayı o ismi alınmış. Yesrib biraz kötü bir anlama geliyor. Zarar vermek, katmak, karıştırmak, işte kötülük dokundurmak, bu anlamlara geldiği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o güzel beldeye hicret edince burası imanın şehri oldu diyor. Onun için Tabe, Taybe diye isimler koyuyor. Güzel, hoş ama en bilinen ismiyle Medine, şehir, şehir orası gerçekten insanlığa şehir medeniyetini öğreten bir medeniyet yatağı olduğu için oraya Medine diyor. Sonra biz oraya ne diyoruz? Medinetül Münevvere, nurlanmış şehir diyoruz. Gerçekten de Allah Resulü ile Allah Resulü'nün kurduğu medeniyetle nurlanan bir şehir olduğu için oraya Medinetül Münevvere deniyor. Bundan dolayı da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oranın adını değiştirdikten sonra da eski ismiyle oranın anılmasını pek hoş görmüyor. Diyor ki kimse Yesrib demesin, oraya Medine desin. Biz de zaten Medine diyoruz ama önceki dönemdeki bir şeyi anlatıyorsak eğer burada olduğu gibi mesela peygamberimizin peygamberliğinin çocukluk dönemine ait şeyleri okuyoruz, daha isim değişmemiş. Onun için Yesrib diyoruz anlaşılsın diye. Yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oraya hicret edince artık Yesrib isminin kullanılmasını hoş görmedi. Hatta bir ilginç bir şey var, yani daha doğrusu güzel bir nükte, onu da bu vesileyle söylemiş olalım. Efendimiz diyor ki kim Yesrib derse 10 kez Medine desin ki dili alışsın. İstiyor ki Efendimiz o değiştirilme, ismin değiştirilmesi zihinlere, akıllara, dolayısıyla dillere iyice yansımış olsun. Şimdi bir diğer sorumuzu kardeşiniz bakın nasıl bir şey soruyor. Diyor ki Peygamberimizin anne ve babasının o daha çok küçükken vefat ettiğini hatırladığımda çok üzülüyorum ve bir korku kaplıyor yüreğimi. Ya benim de annem ve babam ölürse diye. Bu korkudan kendimi nasıl kurtarabilirim? Bu soru sahibi çocuğumuzun gözlerinden öpüyorum. Böyle bir korkuya hiç gerek yok. Neden biliyor musunuz? Şimdi biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi gördüğümüzde onun annesinin babasının vefat ettiğine de şahit olduğumuzda, Allah Resulü'nün o vefatların arkasından bile sarsılmadan durduğunu gördüğümüzde, ki göreceğiz ilerleyen derslerde de, biz Efendimizin o yaşadıklarının üzerinden teselli oluyoruz. Dolayısıyla korkuya kapılmak yok, Allah Resulü'nün hayatına bakarak teselli olmak var. Ölümde, hayatta Allah'ın iradesinde. Allah hepimize bir ömür takdir etmiş, ona biz ecel diyoruz. Onun ne zaman tahakkuk edeceğini Allah'tan başka hiç kimse bilmez. Kimimiz gençken, kimimiz biraz daha orta yaşlıyken, kimimiz ilerleyen yaşta yaşlıyken vefat edip gidiyor. Ölmeyen kimse yok. Herkes o ölümü tadacak. Ama ölümün Allah'ın takdiri olduğunu bildiğimizde ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatının üzerinden de bunları okuduğumuzda aslında biz korkuya kapılmayız. Allah Resulü ile teselli oluruz. Çünkü o bizim her şeyimiz olduğu gibi teselli kaynağımızdır da biz onunla teselli oluruz. Onunla moral buluruz. Onunla umutlanırız. Başımıza ne gelirse gelsin ona bakarak bir yönüyle biraz daha farklı bir biçimde moral buluruz. Zaten sahabe efendilerimiz böyle yapıyordu, biliyor musunuz? Benim güzel çocuklarım. Mesela bazı sahabe efendilerimiz diyordu ki eğer başınıza bir musibet, bir dert geldiğinde Resulullah'a bakarak teselli olun. Çünkü o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir insanın görebileceği çok büyük dertleri gördü. Çok, biz bir miktarını gördük, daha neler neler göreceğiz, neler neler de sonraki hayatında var. O kadar büyük dertler gördü ki şimdi biz mesela bir hastalığa karşı karşıya gelsek, bir sıkıntımız olsa, şu olsa bu olsa ya da Allah korusun annelerimiz babalarımız vefat etse, kardeşlerimiz sevdiklerimiz vefat etse Resulullah'ın hayatına bakarak teselli oluyoruz. Onun için o bizim her şeyimiz olduğu gibi teselli kaynağımızdır da bunu hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi sevgili çocuklar, bakalım bugün bu derste tavsiye ne olacak? Şöyle bir tavsiyemiz var. Diyorum ki sevgili çocuklar, eğer içinizde benim gibi annesi ve babası vefat etmiş olanlar varsa onlar anne ve babalar için dua etsinler. Ben de dua edeceğim şimdi programdan sonra, siz de dua edeceksiniz. Muhakkak içimizde bizi takip eden, şu anda bu güzel yolculukta bizimle beraber olan bazı çocuklarımızın anne ve babalarından ikisi de vefat etmiş olanlar olabilir. Biri de vefat etmiş olanlar olabilir. Böyle bir durumda olanlar varsa vefat eden anne ve babalarımız için ne yapacağız? Dua edeceğiz. Sonrası eğer anne ve babalarınız hayatta ise, ki çoğunuzun hayattadır inşallah, program sonrası onlara iki kez sarılın ve onları çok çok sevdiğinizi söyleyin. Sarılın annenize, babanıza ve onlara çok sevgi adına söyleyebileceğiniz en güzel cümleleri söyleyin. İki defa sarılın dedim ya, ilk sarılmanız peygamberimiz için olsun.
O peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sarılamadı ya anne ve babasına. Biz kendi anne ve babalarımıza onun yerine bir sarılalım. İkinci sarılışımız ise sizin için olsun. Allah hepinizi, hepimizi anne ve babalarımıza karşı iyi davranan, onları her zaman memnun etmeye gayret eden, onların dualarını almaya çalışan, onlara da dua edenlerden etsin bizleri. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum, dua ediyorum, sizden de dua bekliyorum. O güzel gözlerinizden öpüyorum. Allah hepinizin yar ve yardımcısı olsun.